Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere nohut modeli yapımını anlatacağım. Bu şekilde kızımın bir tane hırkası vardı. Çok güzel. Modeli de çok güzel ve çok hoş. Bu modeli atkılarda, hırkalarda ve bere, bere olarak da kullanabilirsiniz. Çok güzel hırkamız. Ben şimdi hırka olarak değil ama size sadece modelin yapılışını anlatacağım. Hemen başlayabiliriz. Bu arada kanalıma abone değilseniz, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ben iki sıra gittim. Yani şu şekilde düşünün. İki sıra buraya gittim. Şimdi modele başlayacağım. Şimdi ilk baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Buraya ilk sıramıza şöyle ilk ilmeğe bir, şişime doladım, iki, bir tane daha aynı ilmeğin içerisinden üç, üç tane ilmek aldım. Burada üç tane ilmeğimi keseceğim. bir, iki ve üç. üç tane ilmeğimi kestim. Buraya aynı şekilde bir, iki, üç. üç tane ilmek aldım. bir, iki, üç tane ilmeğimi kestim. Bu ilmeğin içerisinden bir, iki ve üç. üç tane ilmek aldım. bir, iki, üç. üç tane ilmeğimi kestim. Yani sayı eşitleniyor. bir, iki, üç. üç tane ilmek aldım. üç tane ilmeğimi kestim. bir, iki, üç. üç tane ilmek alıyorum. üç tane ilmek kesiyorum. bir, iki, üç. Bir tane ilmek alıyorum. Bir tane şişime doluyorum. iki oluyor. Bir tane daha alıyorum. üç. Bir tane ilmekte üç tane ilmek çıkarıyorum. Ve buradan yine üç tane ilmeğimi keseceğim. Fakat üç ol, üç ilmeğimi kesiyorum. Son ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Şimdi bu şekilde çok güzel modelimiz şöyle.
Baştaki ilmeği örmeden alıyorum. Ters olarak örüyoruz. Hiçbir işlem yapmadan ters olarak bütün ilmeklerimi örüyorum. Düz olarak, düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum arkadaşlar. Modelimizi tersten yapıyoruz. Daha doğrusu düzden yapıyoruz. Burası ters oluyor. Yani tersini düz bir şekilde örüyorum. Şimdi ön yüzüne geldik. Bu şekilde baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Buradan üç tane ilmeğimi yine örmeden, pardon, üç tane ilmeğimi kesiyorum. Bu şekilde. Burada bir tane ilmeğimin üzeri vardı. Buraya bir, iki, üç. üç tane artırıyorum. Buradaki üç ilmeğimi kesiyorum. Burada tek olan belli oluyor arkadaşlar. Tek ilmek. Bu tek ilmeğime üç tane ilmek atıyorum. bir, iki, üç. Buradaki üç ilmeğimi kesiyorum. Tek ilmeğime bir, iki, üç. üç ilmeği kesiyorum. Tek ilmeğe üç tane ilmek alıyorum. iki, üç. üç ilmeğimi kesiyorum. Bir ilmeğe bir, iki, üç. üç tane ilmek alıyorum. üç ilmeğimi kesiyorum.
Bu sıra sonundaki ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi modelimiz oluştu. Burası tersi, bu tarafı düzü. Şimdi ben düzde baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Düz bir şekilde, yani düz olarak, sade düz olarak ama ters örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum yani. Ters olarak sıra sonuna kadar geliyorum. Sıra sonuna geldim. Şimdi aynı işlemi yine aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bu sırayı da göstereyim size. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Buraya bir, iki, üç tane ilmek aldım. Şimdi buradaki ilmeklerim, bu üç ilmek ara kısımdaydı. Bu üç ilmeğimi kesiyorum. Modelim oluşuyor. Buraya üç tane ilmek alıyorum. bir, iki, üç. üç tane ilmeğimi kesiyorum. Buraya üç ilmek alıyorum. üç ilmek kesiyoruz, üç ilmek alıyoruz. Dönüşümlü olarak üç ilmeğimi aldım. üç ilmeğimi kesiyorum. üç ilmeğimi aldım. bir, iki, üç. Baştaki ilmeğimi düz örüyorum.
Evet arkadaşlar, modelimiz oluştu. Şöyle ve çok güzel oldu. Bir modelimiz buraya oldu. Diğer modelimiz buradaki tekin üzerine oldu. Yani çapraz olarak şimdi yapacağımız model bu araya olacak. Ara ara bu model, bu bir model daha yapalım birlikte. Burayı şimdi ben düz bir şekilde örüyorum. Ters olarak hiçbir işlem yapmıyorum. Modelimizin düz tarafında işlem yapmıyoruz. Tersten model, yani arka kısmından giderken modelimizi koyuyoruz. Ama çok kolay ve çok e, ne diyeyim, kullanışlı bir model. Ve severek, yani insan ördükçe öresi geliyor o, o, o biçimi yani. Çok zevkli yapması. Mutlaka deneyin derim. Atkılarda, berelerde ve hırka, yelek de olabilir. Bebek yelekleri. Düz bir şekilde ördük. Şimdi ters kısmından modelimize koyuyoruz, yapıyoruz. İlk baştaki ilmeğimizi örmeden aldık. Şimdi buraya üç, üç ilmek arttırmıştık. O üç ilmeğimizi kesiyoruz. üç tane kestim. Burada tek ilmeğim vardı. Oraya bir, iki, üç. üç tane ilmek aldım. üç ilmeğimi kestim. Buradaki tek ilmeğe belli oluyor zaten tek ilmeğimiz. bir, iki, üç. Buradaki üç ilmeğimi kesiyorum. Buraya üç ilmek alıyorum. bir, iki, üç. üç ilmeğimi kesiyorum. bir, iki, üç ilmek alıyorum. Aynı şekilde üç ilmeğimi kesiyorum.
bir, iki, üç. Bu son üç ilmeğimi de kestim. Sıra sonuna geldim. Sondaki ilmeğimi düz örüyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde oldu. Şöyle elimle göstereyim. Ve çok güzel oldu. Şöyle. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.